Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir video anlatımıyla karşınızdayım. Şimdi size bu hecelerin nasıl okunduğunu ya da kelimelerin nasıl okunduğunu göstereceğim. Bunları anlata anlata yapacağım. Daha sonra da siz bunu izleyerek kendiniz bunları yapabileceksiniz. Bakın ilk başta E'yi açtım. Ne yapıyorum? E'yi uzatmadan hemen N şeklinde söylüyorum. Yine burada bakın ilk başta açılan harf hangisi? Hmm harfi. Ama ben hmm demiyorum bakın. Ne diyeceğim? Direkt N şeklinde söyleyeceğim. Yine burada bakın ilk açılan harf hangisi? A. An şeklinde söylüyorum. Devam edelim. Yine ilk açılan harf hmm, ama ben hmm şeklinde söylemeyeceğim. Na şeklinde söyleyeceğim. Yine bakın et, et şeklinde söyleriz. Devam ediyoruz. Yine ilk açılan harf A harfi. A'nın yanına bakın at şeklinde söyleriz. Devam edelim. K, T şeklinde söylüyorum. İn şeklinde söyledim. Bakın it şeklinde söyledim. Ni, T. Bunu neden anlatıyorum? Şimdi bazı çocuklar buna mesela L diyor. Neden? Tersten okuyor. Bizim başlangıç tarafımız sol taraf. Soldan sağa doğru gidiyoruz. Şimdi burada bir yanlışlık olmasın. Şimdi bunun ilk başta gelen harfi E'dir. Bakın L şeklinde söyleriz. Yine aynı şekilde bakın al şeklinde söyleriz. Yine burada bakın il şeklinde söylüyoruz. Yine burada L harfi başta ama ben L, E şeklinde söylemiyorum bakın. L şeklinde söylüyorum. Burada da yine aynı şekilde La şeklinde söylüyorum. Yine burada aynı şekilde L şeklinde söylüyorum. Bakın burada yine başta E var. Et. Başta A var. At. Başta I var. It. Başta var. Ama ben onu hiç söylemeyeceğim bakın. T şeklinde söyleyeceğim. Yine burada Ta. Yine T. Bakın on şeklinde söylerim. Burada yine ot, ol. Yine bakın no. Evet. O. Lo şeklinde söylüyorum. Bakın ek, ak, ik şeklinde söyledim. Ok, K, K, ki şeklinde söyledim. Bakın yine ko, un. Dikkat ettiyseniz hep soldan sağa doğru gidiyoruz. Sağdan sola doğru okumak tamamen ezber. Kafasında da çocuğun karıştığı için farklı okuma yapabilir. Ut, ul, uk, nu, lu, ku, tu. Bakın burada n, n heceleyerek okudum. Yine burada bakın nane, anne, ant, ant şeklinde okudum. Tat, ten, ata, tane, an, ten şeklinde okudum. Ni, ne, ani, ait, nil, nal, tel, ela, ela, lale, la, le, lale, a, li, i, le, et, li, let, alet, atlet, ta, ne, li yani taneli şeklinde okurum. A, I, L, aile, nota, nat, onat, otel, olta, kek, iki, kik, kekik, Kan. Yine kan, bakın sondayı başına o getirdim. O kan oldu. Bakın burada to, ka, toka, ilke, kaan, inek, kul, oku, okul, utku, utku, kutu, kule, kulak, koku şeklinde söylerim. Bunların okunuşuna dikkat ettiniz. Bunları birkaç kere izleyerek bu mantığı kavrarsanız aslında okumanın mantığını da kavramış olursunuz. Bir sonraki video anlatımında buluşmak üzere. Hoşça kalın.